Ve aleykümselam. Ali Baba. Ali Baba sen de hoş geldin.
Kampın ikinci etapına başladık. Gerçekten hem ikinci ilk etap hem ikinci etap gerçekten çok sağlıklı ve güzel bir şekilde geçiyor. Zaten şehrimiz bir takımın kamp yapması için bütün olanaklara sahip biliyorsunuz. Hem tesis açısından hem iklim açısından çok uygun. Çok iyi geçiyor. Bir yandan transfer tahtamızın açılmasına yönelik de çalışmalarımız başkanımızın sürerken biz de transfer çalışmaları yapıyoruz. İnşallah transfer tahtası açılacak, açıldıktan sonra aramıza katılacak oyuncular olacak. Bununla ilgili çalışmaları yapıyoruz. Tabii bunun yanında bir yandan transfer çalışması yaparken bir yandan da kadromuzu oluşturmaya çalışıyoruz. Taktiksel açıdan, fiziksel açıdan gerçekten çalışmalarımız iyi geçiyor. Ee, şöyle transfer çalışmalarını yaparken tabii ki camiamızın da bu transferlerle alakalı beklentileri oluyor. Ee, biz tabii ki camianın bu beklentilerini karşılamak istiyoruz ama tabii işin bir de mali yönü var. Hani bazı oyuncuların e, beni de etiketledikleri için görüyorum. E, beklenti e, çok e, yüksek maliyetli oyunculardan geliyor. Şöyle mesela Eyserik'le alakalı beni etiketleyip yazdıkları için söylüyorum taraftarlarımızın. E, şimdi hani bir iki örnek vereyim ki e, tam transfer çalışmalarının ne yönde ilerlediğini de söyleyelim bu alakalı, bu yönde alakalı. E, Eysseric denilen oyuncu benim çok beğendiğim, çok e, beraber de çalıştığım bir oyuncu ama maliyeti sekiz yüz bin euro. E, Recep Niyaz isimleri geçiyor, yirmi beş milyon, yirmi beş milyon T L istiyor. Yani bizim e, bir yandan transfer tahtasını açarken yönetimin bir yandan da böyle yüksek maliyetli oyuncuları alma şansımız hiç yok. Biz kulübün geleceğini de düşünmek adına, yapılanma adına e, hem genç e, tabii ki e, tecrübeli oyuncular da e, ilgi alanımızda ama e, hem genç geleceğe yönelik hem de e, kadro yapılanmasını gelecekte mali açıdan Erzurumspor'a darbe vurmayacak şekilde e, bir transfer çalışması sürdürüyoruz. E, şimdi e, iki yıldır buradayız. Biz ekibimle beraber e, bir yandan bu kulübün hayatta kalmasını sağlayıp ekibimiz, başkanımız, taraftarımız, basın, bütün şehir hayatta kalmasını sağlayıp transfer yasağı açıldı, transfer yasağı aşıldıktan sonra da yeniden e, ileriki yıllarda transfer yasağı oluşturacak e, şekilde transferler yapmak istemiyorum. E, bu yönde alın, anılmak istemiyorum e, bu kulüpte. E, güzel bir yapılanma, geleceğe yönelik adımlar. E, Adım atmak istiyoruz bu yönde. Ee, dediğim gibi başkanımızın, e, onursal başkanımızın Mehmet Sekmen'in de bu yönde çok büyük çabaları var. İnşallah transfer yasağını kaldırdığımızda aramıza katılacak oyuncularla e, hedefe de oynayabilecek bir takım. E, en azından playoff kovalayacak e, ve üst ligi kovalayacak bir takım oluşturmak istiyoruz. Ama dediğim gibi çok yüksek maliyetli oyuncuları da e, ilgi alanımızın dışında, bu yönde kulübümüze e, bir sekte vurmak istemiyoruz ama merak etmesinler. Aldığımız oyuncular da hem Erzurumspor'un geleceğinde faydalanabileceği oyuncular hem de bu sene e, bizi hedefe taşıyabilecek e, kapasitede oyuncular olacak. Altyapı konusu çok hassas bir konu. Geçen sene de özellikle benim de çok eğildiğim bir konu. Altyapıdan her gittiğim kulüpte. Geçen sene bu kulüpte de e, çok büyük e, katkılar sunduk bu yönde. Çünkü geçen seneki yirmi beş kişilik kadromuzda e, neredeyse on dört on beş tanesi altyapımızdan çıkan oyunculardı. Ve benden önce de şans bulamayan oyunculardı. E, biz bunların e, çoğuna şans bulduk, geliştirdik ve bize de çok faydaları oldu. Ee, yine altyapıdan aramıza katılan oyuncular oluyor. Tabii bunlar olurken e, bir yandan da hani altyapıdaki oyuncuların artık bu seviyede oynayabileceklerini aramızda tutmak istiyoruz. Bu seviyede oynayamayacak olanları da kiralık bir şekilde gönderip e, kendilerini geliştirmelerini istiyoruz. Yani aramızdan ayrılan oyuncular da oluyor. Altyapıdan gelen oyuncular olduğu gibi alt, aramızdan ayrılan altyapıdan gelip gelen oyuncular da oluyor. Ha, burada kimsenin hakkı yenmiyor, kimse merak etmesin. Ee, biz e, gerçekten bu konuda çok ince davranıyoruz, hassasiyetle eğiliyoruz üstlerine. Ee, yani aramızdan ayrılan oyuncuların da gelecekte oynaması gerekti, gerektiği için, kendilerini geliştirmeleri gerektiği için aramızdan ayırıyoruz. Kalan oyuncular da e, bu seviyeye yeterli oldukları için aramızda kalıyorlar. Ama altyapı gerçekten bizim için ve ekibimiz için, özellikle kulüp başkanımız için zaten e, çok önemli. Bu konuda önemli yatırımlar yapıyor, hassasiyetle e, sürekli altyapıyla ilgileniyor. Yani kimse merak etmesin, e, altyapıyla ilgili de transfer yasağımız açılırsa da biz altyapımızı bir kenara itip e, onları göz ardı etmeyeceğiz. E, zaten iskelet oturmuş bir kadromuz var. Geçen yılda çok önemli başarılar elde etti bu kadro. Ana transfer olarak düşündüğümüz beş altı belki yedi tane ana transfer olabilir ama biliyorsunuz kontenjan yirmi bir yaşında e, oynatmak zorunda olduğumuz oyuncular da var. E, buna yönelik transferlerimiz de e, sürüyor. Geleceğe yönelik yaptığımız transferler de var bunun yanında. on dokuz, yirmi, yirmi bir yaşlarında geleceğe yönelik yaptığımız da var ama ana oyuncu olarak bakarsanız yani yediyi geçmeyecek bu sene. Çünkü uzun süredir transfer yasağı olan bir kulüp Erzurumspor. Bir anda yıldız oyuncular katılsın, maliyetli oyuncular katılsın diyorlar ama biraz önce de söylediğim gibi biz bunu yaparken hani şu an camiada çok sevilen, iyi anılan bir insanım ben şahsım olarak. Ama buraya hani üç buçuk milyon euro Bir transfer yasağımız var biliyorsunuz. E, bu üç buçuk milyon euroyu yaklaşık e, üç buçuk yıldır değil mi? Neredeyse dört, üç buçuk, dört, dört milyon arası bir transfer yasağımız var. üç yıldır açılamıyor. E, biz buraya şimdi beş yüz bin eurodan yedi tane oyuncu aldırsak üç buçuk milyon yapıyor. Yani getireceğimiz e, kulübe yükü düşünebiliyor musunuz? Yine bir transfer yasayla karşı karşıya kalıp e, biz belki ayrılacağız. Daha sonra yine bir transfer yasağı. Hani açtırıp başarılı olup tekrar gittikten sonra yine bir transfer yasağına sebep olmuş bir hoca olarak anılmak istemiyorum. E, dediğim gibi yine kaliteli oyuncular gelecek, yine iyi oyuncular gelecek e, ama dediğim gibi çok yüksek maliyetli oyuncular gelmeyecek. Camianın sabırsızlığını da anlıyorum e, ama bize güvensinler. Bu kulübün geleceği açısından önemli adımlar attığımızı özellikle kulüp başkanımızla beraber e, söyleyebilirim onlara.
Ben sana fotoğraflar veya şöyle yapalım. O zaman şuradan siz bize fotoğraf.